Suriyeli binlerce sığınmacıya ev sahipliği yapan Türkiye'nin Kilis şehri, Türklerin azınlıkta kaldığı iddiasıyla gündeme gelmişti. Yapılan araştırmalar sonucunda oradaki Türk nüfusa yaklaştığı Suriyeli nüfusun ortaya çıkmıştı ama Kilis Belediye Başkanı Servet Ramazan şehirde hiçbir sorun yok dedi, iddialara cevap verdi.
Herhangi bir sorunumuz bulunmamaktadır. Yani sonuçta Ensar şehrimiz Kilis'tir.
Toplam nüfusu yüz kırk bir bin olan Kilis'te Suriyeli mülteci sayısı yüz yedi bine dayandı. Ortaya atılan iddiaları T G R T Haber muhabiri Hanifi Bayar sordu. Kilis Belediye Başkanı Servet Ramazan cevapladı.
Yaklaşık iki bin on bir yılından beri nüfusu oranında da e, Suriyeli kardeşlerimizi misafir etmiştir, kucağını açmıştır, ev sahipliği yapmıştır. Ensar muhacir olaraktan e, hizmet vermiştir. E, burada bu şekilde herhangi bir asayiş olayımız da bulunmamaktadır.
Suriyelilerin kentte kendilerine ait işyerlerinde vergi ödemedikleri iddiasını yalanlayan Başkan Ramazan, tüm prosedürün Suriyeliler için de uygulandığını belirtti.
Hayır, şöyle biz belediye olaraktan şu anda kendileri vergi levhalarını çıkarıyorlar. Biz açılma işletme ruhsatları da veriyoruz. Hepsine şu anda mecbur açılma işletme ruhsatlarını alıyorlar. Normal olaraktan da zaten iş yerlerini kiralıyorlar ve ticaretlerine devam ediyorlar.
Öncü Pınar sınır kapısından akın akın Kilis'e gelen mültecilerin sayısı ile ilgili de konuşan belediye başkanı, Türk ve Suriyeli nüfusunun hemen hemen aynı olduğunu söyledi.
Yaklaşık tam şey yapamam ama yüz yedi bin olaraktan biliyoruz. Tabii bunlar yüz yedi bin görünse de bile diğer şeylerde de illere de gittikleri bulunmaktadır.
Toplam nüfus da azınlıkta kalıyor mu Türkler?
Aynı, aynı olaraktan. yüz kırk bir bin merkez nüfusumuz var bizim. Ama yüz kırk bir bin merkez nüfusun yani yüz bir bini e, merkezde yaşamaktadır yani.